Böyle sıra dışı ve beklenmedik tehditlerin varlığı karşısında biz ulusal ölçekte neyi nasıl yapmalıyız? Ve benim mesela konum açısından bakayım. Nasıl bir anayasal kültür, nasıl bir anayasal hukuk, nasıl bir anayasacılık modeli ve daha sonra belki bunu uluslararası sisteme önermek mümkün olabilir. Orada tekrarlamak mümkün olabilir. Bir kere herhalde temel bir prensip olarak şunu söylememiz lazım. Ee, küresel salgınlar, geçtiğimiz bin dokuz yüz doksanlardaydı sanırım, sonra dizide çıktı. Ee, Çernobil gibi örneğin nükleer felaketler, e, uzaylı istilası, korkunç e, iklim olaylarından kaynaklanan dünyanın belli bölgelerinin yaşanamaz hale gelmesi ve bir anda bugün karşılaşılandan bile daha yüksek e, oranda ve sayıda kontrolsüz insan hareketlilikleri. Mesela bir anda evet,
Milyonlarca insan göçüyor bir anda. Bir anda. Ya bir hafta içerisinde göçmek durumunda. Ne yapacağız?
evet iki yüz milyon insan hareket. Şimdi ben bir kere şunu sanırım baştan e, büyük bir tevazu ve biraz da üzüntü içinde söylememiz gerekiyor. Bir kere bu soruların bazılarının cevabını biz hukuk e, mesleği mensupları olarak bilmiyor olabiliriz. Yani topluma bunu itiraf etmemiz gerekiyor. Yani Asya kıtasının ortasında üç yüz bin kilometre kare büyüklüğünde bir çukur açılırsa ve oradaki beş yüz milyon insan bir anda yan ülkeye geçerse burada ne yapmak gerektiğinin sorusunun cevabını bilmiyoruz. Dolayısıyla bu konularda belki çok iddialı görünmemek daha sonra mahcup olmamak açısından da <laughs> önemli bir ön şart. Ama en azından bazı temel prensipler üzerinde uzlaşmaya çalışabiliriz. Bir kere şunu söylemem lazım. Ee, hem insanlığın elindeki teknolojik araçların gelişimi, hem e, doğaya verdiğimiz e, zararın etkinin geri dönüşleri, hem işte salgınlar, uzaylı istilası gibi bir kısmını gördüğümüz, bir kısmını görmediğimiz ve öngörmediğimiz yeni tehditler, e, bizleri geçtiğimiz birkaç yüzyılın, en azından söylüyorum, evveliyat elbette ki var ama somut olarak geçtiğimiz birkaç yüzyılın anayasal kazanımlarını elimizden bırakmaya zorlamamalı. Biz insanlık olarak eğer buradaki sıkışmışlıktan onurlu bir çıkış bulacaksak, daha iyi bir uygarlık, daha erdemli bir yaşam formu, daha insancıl bir gündelik tempo uyduracaksak kendimize veya kendimizi böyle bir tempo uyduracaksak, bunun maliyetinin geçtiğimiz birkaç yüzyılın çöpe atılmaması olmaması lazım. O zaman şunu demem gerekir hatta, bence o zaman insanlığın karşılaştığı en büyük tehlike bir virüs değil ama o virüsün yaratacağı ve yol açacağı siyasi ve sosyal hukuki yıkımdır. O zaman orta çağa döneriz işte.